Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela'ya yönelik saldırılarında Devlet Başkanı Nicolas Maduro ve eşinin ülke dışına çıkarılmasının ardından, Caracas yönetimine yakınlığıyla bilinen Rusya ve Çin'den peş peşe açıklamalar geldi. Moskova, Maduro hükümetine desteğini sürdüreceğini duyururken, Pekin yönetimi Amerika Birleşik Devletleri'nin eylemlerini kınadı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Nicolas Maduro ve eşinin Venezuela'dan çıkarıldığını kamuoyuna açıkladı. Gelişmenin ardından Rusya Dışişleri Bakanlığı, Maduro ve eşinin Amerika Birleşik Devletleri tarafından alıkonulduğuna dair haberlerin teyit edildiğini belirterek Washington yönetimine sert tepki gösterdi. Açıklamada, egemen bir devletin meşru olarak seçilmiş devlet başkanına yönelik bu adımın kabul edilemez olduğu vurgulandı. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov da Venezuela Devlet Başkan Yardımcısı Delcy Rodriguez ile telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Moskova'nın Venezuela halkıyla dayanışma içinde olduğu ve Bolivarcı hükümetin politikasını desteklemeye devam edeceği ifade edildi. Taraflar, krizin daha fazla tırmanmaması ve diyalog yoluyla çözüm bulunması gerektiği konusunda mutabık kaldı. Çin Dışişleri Bakanlığı ise, Amerika Birleşik Devletleri'nin eylemlerini hegemonik olarak nitelendirerek kınadı. Açıklamada, saldırıların Venezuela'nın egemenliğini ve uluslararası hukuku ihlal ettiği, Latin Amerika ve Karayipler'de barış ve güvenliği tehdit ettiği belirtildi. Pekin yönetimi, Amerika Birleşik Devletleri'ne Birleşmiş Milletler şartına uyma çağrısında bulundu. Öte yandan Çin, güvenlik risklerinin artması nedeniyle vatandaşlarına Venezuela'ya seyahat etmekten kaçınmaları yönünde uyarı yaptı. Caracas'ta patlama ve uçak seslerinin duyulduğu bildirilirken, Venezuela yönetimi A B D'yi sivil ve askeri hedeflere saldırmakla suçladı.